Bu takım Survivor tarihinin en zor zamanlarını yaşıyor. 25 gündür hiçbir şey yemeyen bir takım var.
Krizim var, bu kadar açık ve net.
Evet, senin krizin var, benim de krizim var.
Açım, artık yemek yemek istiyorum.
Açlığın en dibini yaşıyoruz burada. Daha dibi olabilir mi bilmiyorum.
Ne yapıp edip bir sonraki oyunu kazanmamız gerekiyor. Ve ben kazanmak için elimden geleni yapacağım. Bir şeyler yemezsek artık yapamayacağız yani. O yüzden kazanmaktan başka şansımız yok.
Bu adada bir oyunun kuralı var. Bir oyunu kazanır, zaferli yaşar burada. Bir oyunu kaybeder, zafersiz yaşar.
Bir takım galibiyetlerin devamını istiyor ve bir takım da ödül istiyor.
Git al ve gel buraya.
Şimdi Hakan Bozok'a karşı. O bize adada laf çaktı, bitti. Biz de onu burada bitirdik.
Bundan sonra kardeşim ünlüler takımı ödülleri avuçlarına yazsınlar, hatırladıkça yalarlar.
Survivor All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.